Barındırdığı birçok Afrika kökenli vatandaşıyla en geniş Müslüman nüfusa sahip Fransa'da hükümet uyguladığı politikalarla Müslüman halkın tepkisini çekmeye devam ederken, siyaset bilimci Gilles Kepel başkanlığında yapılan Institut Montaigne tarafından yayınlanan araştırma, Müslüman halkın büyük tepkisini çekti. Paris'in banliyölerindeki problemlerin araştırıldığı araştırma, İslam'ı bu bölgelerde yaşanan problemlerin sebeplerinden biri olarak gösteriyor. Kepel başkanlığındaki araştırmacı grubun Cumhuriyet'in Banliyöleri başlığı altında yaptığı çalışmada, banliyölerdeki sorunlara burada yaşayanların İslam'a bağlılığının sebep olduğu iddia ediliyor. Bu yüzden halkın yeterince Fransa'ya entegre olamadığı belirtilen araştırmada, çözümün Fransa hükümetinin bu bölgelerde oluşan İslam kinini en aza indirgemesinden geçtiği savunuluyor. Banliyölerdeki İslamlaşmanın tarihine de vurgu yapılan araştırmada, bölgede gereğinden fazla cami bulunduğunun da altı çiziliyor. Gilles Kepel araştırmada okul kantinlerini örnek aldıklarını belirterek ilk gelen neslin çocuklarını helal yemek konusunda bilinçlendirdiğini ve bunun da nesilden nesile devam ettiğinin gözlemlendiğini söyledi.